Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlerimize devam ediyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle rectangle'ımı çiziyorum. Daha sonra ölçülerimi gireceğim. Her zamanki gibi. Evet, burası 30. Bu tarafta 30. Bir kare çiziyorum. Ölçülerimi düzenliyorum. Ve yakınlaştırıyorum tabii ki. Daha sonra Exit Sketcher dedim. New Extrude. Kalınlığımızı gireceğiz. O da 10. Tamamdır. Daha sonra buraya bir sketch daha açtım. Önce referanslarımı ekliyorum. Bir rectangle çiziyorum buraya. Ve ölçülerimi gireceğim. 18. Evet. Exit Sketcher. Remove Extrude. Yönünü değiştiriyorum buradan. Evet. Kalınlığımızı gireceğiz yine. Ve okeyledim. Şimdi tekrar buraya bir sketch açıyorum. Circle'ımız var. Çapımız 10 olacak. Evet. İki tane. Referanslarımı girip ölçülerimi yazacağım. Burası da 10. Ve yine burası da 10. İki merkez arası da otomatikman 10 olmuş oluyor. Daha sonra line ile birlikte birleştiriyorum ve trimliyorum. Ortaya bir slot çıkmış oluyor. Evet. Exit Sketcher, Remove Extrude diyoruz. Boşaltma işlemimizi yapacağız. Daha sonra bu yüzeye bir sketch açıyorum. Ve aynı şekilde circle'ımı ekliyorum. Çapımız 5 olacak. Bir tane bu tarafa, bir tane de bu tarafa ve ölçülerimi gireceğim. Önce referansımı ekleyeceğim tabii ki.
Burası da 6 milim. Evet, daha sonra Exit Sketcher, Remove Extrude diyorum. 8 milim. Bu da tamam. Daha sonra dişlerimizi çekeceğiz. Metrik 6. Tamam dedim. Evet arkadaşlar, bu çizimimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.